Yine çok değerli ölümsüz bir Ahmet Kaya eseriyle tekrar karşınızdayım. Kum gibi parçasını solfejleyeceğiz. Albüm ile birebir solfejleyeceğiz. Bunun için izlememiz gereken bazı adımlar var. Bu eseri albüm ile birebir aynı karar sesiyle aynı süslemeleri uygulayarak çalmak istiyorsanız birincisi karar sesinizi değiştireceksiniz. Karar sesini değiştirmek o kadar basit ki akort yapmayı biliyorsanız karar sesimizi sol notasına gevşeteceğiz arkadaşlar. Bakın gerdireceğiz demiyorum. Çünkü sol karar sesi için alt tel do olur, orta tel fa olur, üst telde sol olur. Şimdi bizim la karar sesimizde veya si karar sesimizde mesela la karar sesi üzerinden değerlendirelim. Alt tel ne oluyordu normalde? Re oluyordu değil mi? Biz bunu bir ses gevşeteceğiz. Yani do'ya gevşeteceğiz. Orta telimiz ne oluyordu la karar sesinde? Sol oluyordu değil mi? O zaman sol sesini de fa'ya gevşeteceğiz. Üst telimiz ne oluyordu la karar sesinde? La oluyordu değil mi? O zaman la'yı da sol sesine gevşettik mi? Şuradan karar sesi verdiğiniz zaman karar sesiniz sol olur. İsterseniz değiştirmeyebilirsiniz. Zaten önemli olan aynı perdeleri basmak. İkinci aşama ise eserin girişini sadece orta telden uygulayacağız. Çünkü bazı süslemelerimiz var bu eserde. Tek tel üzerinden yapılması gerekiyor. Biz de orta telden yapacağız. Arkadaşlar Hicaz perdelerini kullanacağız bu eserde. Yani hızlı bir şekilde söylüyorum, not edebilirsiniz. Orta telden üçüncü perde la. Hemen yanındaki si bemol notası dördüncü perde. Geliyorsunuz şurada do diyez perdemiz var arkadaşlar. Yani sekizinci perde. Onuncu perde re. on üçüncü perde mi ve hemen yanındaki fa notasını kullanıyoruz. Yani on dördüncü perde. Ne yaptım? La, si, do, re, mi, fa dedim arkadaşlar. Toplamda altı nota kullanıyoruz burada. Söz bölümü içinde alttaki notalardan istifade edeceğiz. Yani la, si, do, re, mi, fa, sol, la. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu alttaki re, mi, fa, sol notalarını kullanacağız. Ama ilk etapta orta telden bir girişimiz var. Şimdi eserle beraber bir kısmını icra etmeye çalışacağım. Beni dikkatli bir şekilde takip edin. Bu arada kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. YouTube bildirimlerini açtığınızda paylaştığım içeriklerden ilk sizin haberiniz olacak. Bu arada bağlamayı aldığım mağazanın linki de açıklama kısmında, oradan enstrümanlara bakabilirsiniz. Benim referansımla iletişime geçtiğinizde indirim hakkı kazanacaksınız. Şimdi hazırsanız hiç vakit kaybetmeden eserimizi inceleyelim. Arkadaşlar ilk cümlemiz şu şekilde, bakın dikkatli bir şekilde dinleyin lütfen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir girişimiz var. Bakın perde numaralarını zaten size söyledim. Re perdesine işaret parmağımı koyuyorum ve yüzük parmağım mi için hazırda bekliyor. Şöyle bir giriş var.
Ne yaptım? İkiye bölüyorum burayı. Es, re, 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 mi, fa diyorum. Bakın re, mi, fa arkadaşlar. Re de işaret parmağı, mi de yüzük parmağı, fa'da da serçe parmağı. Eğer çok zorlanıyorsanız alttan da yapabilirsiniz. Es, re, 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 mi, fa diyebilirsiniz arkadaşlar. Ama orta teli kullanıyoruz şimdilik. Yani hiç fark etmez. İsterseniz alt teli kullanabilirsiniz eğer burada zorlanıyorsanız. Es, re, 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 mi, fa. Daha sonra şöyle devam ediyor. Bakın. Yani es, fa, mi, re, mi, re, do, do diyoruz arkadaşlar. Bir kez daha ağır bir şekilde söylüyorum. Es, fa, mi, re, mi, re, do, do. Son kez es, fa, mi, re, mi, re, do, do. Gördüğünüz gibi parmaklarım burada hazır bekliyor arkadaşlar. E, serçe parmakta, yüzük parmağı da, işaret parmağı da bekliyor. Es, fa, mi, re, mi, re, do, do. İsterseniz bunu alt telden de yapabilirsiniz. Es, fa, mi, re, mi, re, do, do. Bakın üstte kullandığım do'ya dikkat edin. Şuradaki do değil, buradaki do diyez arkadaşlar. Es, fa, mi, re, mi, re, do, do. Ama tabi orta telden kullandığımızda daha güzel olur. İkisini birleştirelim. Es, re, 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 mi, fa. Es, fa, mi, re, mi, re, do, do diyoruz. Buradan çalalım. Yani alt telleri kullanarak. Es, re, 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 mi, fa. Es, fa, mi, re, mi, re, do, do. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya kadar geldim. Daha sonra eserimiz şu şekilde devam ediyor. Bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptım? Burayı ikiye bölelim hızlıca. Es, mi, re, do, es, mi, re, do dedik. Bir kez daha. Es, mi, re, do, es, mi, re, do. Es, mi, re, do, es, mi, re, do. Gördüğünüz gibi burada zorlananlar için söylüyorum. Daha sonra bakın. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Fa, mi, re, do, si. Bir kez daha. Fa, mi, re, do, si. Son kez fa, mi, re, do, si. Bu kısmı alt telden de göstereyim. Bakın. Fa, mi, re, do, si. Gördüğünüz gibi bir kez daha. Fa, mi, re, do, si. Şimdi arkadaşlar burayı birleştiriyorum. Daha sonra süslemeler hakkında size bilgi vereceğim. Es, mi, re, do, es, mi, re, do, fa, mi, re, do, si. Dedik ki arkadaşlar burada yapacağımız süslemeler şunlar. Şimdi bak. Es, mi, re, do dediğin zaman mi'den re geçerken serçe parmağınla fa'ya çarpma yapacaksın. Mi, re, bakın mi, re, mi, re. Re'den do'ya geçerken mi'ye bir çarpma yapacaksın. Mi, re, do. Bakın. Yani do'ya geçmeden önce bir kere mi'ye çarpın, do'ya geçin gibi bir şey oluyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi yapmasanız da olur. İlk önce en basit halini icra edin arkadaşlar. Ondan sonra süslemeye geçersiniz. Bunu yaptınız ya. Mi, re, do. Sonra fa, mi, re, do, si. Bakın her geri gelişimde bir sonraki notaya çarpmamı yapıyorum. Öyle geliyorum. Fa, mi, re, do, si. Gördüğünüz gibi fa, mi, re, do, si. Şimdi baştan buraya kadarki kısmı birleştiriyorum. Hazır. Es, re, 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 mi, fa, es, fa, mi, re, mi, re, do, do. Es, mi, re, do, es, mi, re, do, fa, mi, re, do, si. Bir de bu orta telden çalamayanlar için de alt telden bir kez gösteriyorum. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Es, re, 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 mi, fa, es, fa, mi, re, mi, re, do, do. Es, mi, re, do, es, mi, re, do, fa, mi, re, do, si. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde devam ediyor. Sonrasını dinleyelim. Evet, bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hatta eserle beraber çalayım. Yaptık burayı. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada ne yaptım? İşaret parmağım Si'de arkadaşlar. Çünkü en son Si'de kaldım değil mi? Bakın. Es, mi, re, do, es, mi, re, do, fa, mi, re, do, si. Bakın en son Si'de kaldım. Buradan şu notalara basıyorum. Es, si, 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 do, re diyorum arkadaşlar. Bir kez daha. Es, si, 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 do, re. Son kez Es, si, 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 do, re dedik. İsterseniz do'yu üstten de kullanabilirsiniz. Es, si, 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 do, re. Bakın son kez Es, si, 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 do, re dedik. Şimdi orta telden devam ediyoruz. Es, si, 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 do, re dedik ya. Ondan sonra hareket şu. Yani en basit hali süslemesiz re re do re re do si. Bir kez daha re re do re re do si. Son kez re re do re re do si. Dedik ya arkadaşlar. İkisini birleştirelim. Es, si, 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 do, re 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 do re re do si dedik. Alt telden göstereyim. Es, si, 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 do, re, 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 do, re, re, do, si dedik arkadaşlar. Gayet basit diye düşünüyorum. Yapacağımız süsleme de şu. Re'desiniz ya orta parmakla. Re, re, do, re, re, do, si. Bakın.
Fark ettiyseniz serçe parmağımla mi'ye çarpma yapıyorum. Re, re, do, re, re, do. Re, re, do, re, re, do, si. Dedik. Burayı geçelim. Baştan buraya kadar eserimizi bir icra edelim arkadaşlar. Albümle beraber. Hazır. Orta telden. Buraya kadar geldik şimdi. Şurası kaldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi R'ye işaret parmağımı koydum. Normalde orta parmakla yapmam lazımdı ama bir süsleme var. Onu orta parmakla yaptığımız zaman ben yaparım ama siz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Seviyenizi belirlemek benim haddim değil. Bunu da yapabilirim ama ben işaret parmağımla daha rahat yapabiliyorum arkadaşlar. Onun için şu hareketi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ne yaptık? En son şurada kalmıştık. S, Si, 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 Do, Re, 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 Do, Re, Re, Do, Si diye burada kaldık ya. Daha sonra diyoruz. Yani orta parmakla gösteriyorum. En doğrusu bu arkadaşlar. Yanlış ifade etmeyelim. Es, re, do, si, es, re, do, si diyoruz. Sonrasında mi, re, do, si, la deyip giriş bölümünü bitiriyoruz arkadaşlar. Son kez es, re, do, si, es, re, do, si, mi, re, do, si, la. Bunu alt perdelerden de yapabilirsiniz. Es, re, do, si, es, re, do, si, mi, re, do, si, la. Buradan çaldığınız zaman daha rahat çalabileceksiniz ilk etapta yeni başlıyorsanız arkadaşlar. Buradan çalmayı deneyin. Es, re, do, si, es, re, do, si, mi, re, do, si, la. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapacağımız süsleme de şu. Es. Gördüğünüz gibi Re'ye basmadan önce Fa'ya bir çarpma yapıyorum. Orta telden de bakalım. Gördüğünüz gibi daha tatlı oluyor. Onun için zaten orta teli tercih ediyorum. Yani Re'ye basmadan önce buradaki mi'ye bir çarpma yapıyorum. Ve geri geri gelirken bir sonraki notaya da bir çarpma yapıp geri geri geliyorum. Es, re, do, si. Bakın.
Evet, bitirelim. Es, re, do, si, es, re, do, si, mi, re, do, si, la diyoruz ve eserimizin ilk kısmını bitiriyoruz arkadaşlar. Burası iki defa icra ediliyor. Kalan kısımda ikinci defa icra edilecek. Şimdi ben eserle beraber ikinci defa icra ediyorum. Bakalım değişik bir şey var mı? Hemen inceleyelim. Kapanış yapalım. İkinci defa. Arkadaşlar ufak bir yer değişik. Bakın o da çok dikkat edilecek bir durum değil aslında. Yani eserle beraber çalmak istiyorsanız değişik bir şey var. En başta ne yaptım? Bakın es, re, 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 mi, fa dedik ya. Bu ikinci çalışta arkadaşlar şöyle değişiyor. Es, re, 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 mi, re, mi, fa diyoruz. Yani küçük bir detay. İsterseniz yapmayabilirsiniz ama eserde bu şekilde. Bakın hatta bir kez daha bakalım. Burada. Evet, aslında burada olmuş arkadaşlar ama biz re mi re mi fa diyeceğiz. Yani burada bir kez daha dinleyelim, doğru mu? Bakın. Aynen. Gördüğünüz gibi arkadaşlar es re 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 mi re mi fa, yani re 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 fa olmuş aslında ama biz re mi re mi fa diyeceğiz. Hızlıca ikinci kısmın notalarını söylüyorum. Zaten ekranda vardı notalar, bir kez daha eklemiyorum ve hızlı bir şekilde icra ediyorum. Bakın es re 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 mi re mi fa, es fa mi re mi re do do, es mi re do, es mi re do, fa mi re do si, Es, si, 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 do, re, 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 do, re, re, do, si. Es, re, do, si, es, re, do, si, mi, re, do, si, la diyoruz ve söz bölümüne geçiyoruz. Bakın es, re, do, re, mi, mi, es, mi, mi, sol, fa, mi, re diyoruz. Bir kez daha. Es, re, do, re, mi, mi, es, mi, mi, sol, fa, mi, re. Son kez. Es, re, do, re, mi, mi, es, mi, mi, sol, fa, mi, re dedik arkadaşlar. Daha sonra şöyle devam ediyor.
Bıktılar ağlattı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük.
Bakın. Evet, devamı şu şekilde. Es, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, la. Buradaki re, do, si, la geçiş arkadaşlar. Şurada bakın.
Seninle gülüşürdük.
Şurada. Burası geçiş arkadaşlar. İki kısmı birleştirelim. Es, re, do, re, mi, mi, es, mi, mi, sol, fa, mi, re, es, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, la. Son kez es, re, do, re, mi, mi, es, mi, mi, sol, fa, mi, re, es, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, la diyoruz arkadaşlar. Daha sonra eserimiz şu şekilde devam ediyor.
Şehirlere bombalar yağardı her gece.
Bakın. Şehirlere bombalar yağardı her gece kısmı arkadaşlar. Ne yaptım burada? Mi, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, si. Burayı ikiye böleyim. Mi, fa, mi, re, re, mi, fa diyoruz. Son kez mi, fa, mi, re, re, mi, fa. Daha sonra mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, si. Gördüğünüz gibi bir kez daha mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, si. Son kez mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, si. Evet, ikisini birleştirelim. Mi, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, si diyoruz arkadaşlar. Es, re, do, re, mi, mi, es, mi, mi, sol, fa, mi, re, es, mi, mi, fa, sol, fa, mi, re, mi, re, do, si, la diyoruz arkadaşlar. Daha sonra mi, fa, mi, re, re, mi, fa, mi, fa, mi, re, re, mi, re, do, si diyoruz. Buraya kadar. Şimdi eserle beraber icra edelim söz bölümünü.
Martılar avlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Martılar avlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz,
Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya kadar icra ettik. Şimdi kaldığımız yerden hızlıca devam edelim.
biz durmadan Sevişirdik.
Evet. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ne yaptım burada? Es, si, si, do, mi, re, do, si, la, la diyoruz arkadaşlar. Kez daha. Es, si, si, do, mi, re, do, si, la, la. Son kez. Es, si, si, do, mi, re, do, si, la, la dedik ve bundan sonraki kısım gayet basit çünkü ilk çaldığımız bölümle aynı arkadaşlar. Bakın.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk çaldığımız bölüme geri dönüyoruz. Yani acımasız olma şimdi bu kadar kısmından itibaren. Bakın. Es, re, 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 mi, fa, es, fa, mi, re, mi, re, do, do. Es, mi, re, do, es, mi, re, do, fa, mi, re, do, si. Es, si, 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 do, re, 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 do, re, re, do, si. Es, re, do, si, es, re, do, si, mi, re, do, si, la diyoruz arkadaşlar. Şan bölümü burada bitiyor ve enstrümanlar devreye giriyor. Enstrümanlar da zaten ilk çaldığımız bölümle aynı şekilde çalıyor. Bakın. Söz bölümünde umarım anlaşılmayan bir şey yoktur arkadaşlar. Anlamadığınız bir nokta varsa lütfen yorum bölümüne yazın. Hemen cevap vermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, eserimiz bu şekilde. Umarım sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Eserle beraber icra etmeye çalıştık. Tabii bu demek değil ki yani aynı notaları birebir şekilde uyguladık. Aynı süslemeleri uyguladık. Yani bunu kimse iddia edemez zaten ama elimizden geldiğince aynı karar sesiyle aynı perdelere basmaya çalıştık. Tabii kulaktan dinlediğim süslemeleri de size aktarmaya çalıştım. Umarım sizin için faydalı bir içerik olur. Yorum bölümünde dönütlerinizi muhakkak bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açtığınız zaman paylaştığım içeriklerden ilk sizin haberiniz olacak. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.